Sinema keşfedilmeden önce sponsorluk keşfedilmişti.
Sinemanın içine ettiniz lan.
Yani ne demek bu? Biz Pelin Şafak'la anlaştık mıydı? Sponsorluk işi kendiliğinden çözüldü ya.
Pelin Şafak sette bir star. Mutluysa alt tarafı bir figüran yani.
Adın neydi senin canım? Mutlu. Mutlu. Aa, ne mutlu.
Gel Mutlucuğum gel.
Sabun olan var mı sabun?
Bunu sete kim getirdi lan?
Ay hocam ne eğlenceli çocuk değil mi?
Lan tutun şunu! Setin anasına. Benim Pelin Şafak'a olan zaafımı kullanma, ağzını burnunu kırarım senin ha.
Prensesim, iyi misiniz?
Zaafınız mı var?
Köpekleri salın, jandarmayı arayın.
Kime?
Pelin Şafak'a.
Sen nereden biliyorsun lan?
Şimdi söylediniz.
Azıcık kriz anlıyoruz oğlum.
Sette kimseye telefon numarası vermek ya da telefon numarası almak kesinlikle yasak. Yoksa sizin ağzınızı...
Sanatçı arkadaşlarımıza karşı niye ağzını bozuyorsun? Götveren.
Figüran 28 Kasım'da sinemalarda.
Göreceksiniz. Vizyona girsin 5 milyon yapacak, 5 milyon.
Amanın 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 yandım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para dedim aldım. Tridine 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 bandım.
Figüran, yılın en kral komedi filmi. 28 Kasım'da sinemalarda. Unutmadan filmi izle, biletini atma, Hollywood'a giden 3 şanslı kişiden biri ol.
Sinema keşfedilmeden önce sponsorluk keşfedilmişti.
Sinemanın içine ettiniz lan.
Yani ne demek bu? Biz Pelin Şafak'la anlaştık mıydı? Sponsorluk işi kendiliğinden çözüldü ya.
Pelin Şafak sette bir star. Mutluysa alt tarafı bir figüran yani.
Adın neydi senin canım? Mutlu. Mutlu. Aa, ne mutlu.
Gel Mutlucuğum gel.
Sabun olan var mı sabun?
Bunu sete kim getirdi lan?
Ay hocam ne eğlenceli çocuk değil mi?
Lan tutun şunu!
Senin anasına.
Benim Pelin Şafak'a olan zaafımı kullanma, ağzını burnunu kırarım senin ha.
Prensesim, iyi misiniz?
Zaafınız mı var?
Köpekleri salın, jandarmayı arayın.
Kime?
Pelin Şafak'a.
Sen nereden biliyorsun lan?
Şimdi söylediniz.
Azıcık kriz anlıyoruz oğlum.
Sette kimseye telefon numarası vermek ya da telefon numarası almak kesinlikle yasak. Yoksa sizin ağzınızı...
Sanatçı arkadaşlarımıza karşı niye ağzını bozuyorsun? Götveren.
Figüran 28 Kasım'da sinemalarda.
Göreceksiniz. Vizyona girsin, 5 milyon yapacak, 5 milyon.
Amanın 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 yandım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para dedim aldım. Tridine.